Dünyanın dönmesine bile inanmayan bir grup insan var desek şaşırır mısınız? Peki ya Ay'a hiç ayak basılmadığını söyleyenlere ne dersiniz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Komplo teorileri, komplo teorileri, komplo teorileri. Tarih boyunca öyle teoriler ortaya atıldı ki insanın aklını zorlayan türden. Kimi gizli bir grup dünyayı kontrol ediyor diyor, kimi de dinozorlar hala yaşıyor. Peki hangileri gerçek olabilir? Yoksa hepsi sadece birer efsane mi? Bu videoda tarihin en büyük komplo teorilerini masaya yatırıyoruz. Kafanız karışacak, şaşıracaksınız, hatta belki de güleceksiniz. Hazırsanız komplo teorilerinin uçsuz bucaksız dünyasına hepiniz hoş geldiniz. İlk durağımız dünyayı yöneten gizli gruplar. Pek çok teorisyene göre dünyadaki tüm büyük olayların arkasında bir grup ultra zengin insan var. Illuminati, Bilderberg grubu, Yahudi lobisi ya da ismini hiç duymadığımız başka bir örgüt. Bu gizli güçler savaşlardan ekonomik krizlere, hatta ünlülerin ne zaman evleneceğine kadar her şeyi kontrol ediyorlar. İnsanlar neden ben daha zengin değilim diye düşünürken suç hemen bu gizli gruplara atılır. Peki bu işin içinde gerçekten büyük bir oyun mu var, yoksa sadece herkesin bir günah keçisi bulma çabası mı? Bir de şu var. Küresel ısınma gerçek değil. Her şey büyük şirketlerin komplosu. Teoriyi savunanlara göre iklim değişikliği büyük petrol şirketlerinin karını artırmak için uydurulmuş bir hikaye. Nasılsa gezegenin sonunu getiriyoruz, neden biraz daha para kazanmayalım diye düşünenler mi var acaba? Ama bu teoriye inanmayanlar için şöyle bir mantık var. Buzullar erirken gerçekten kim böyle bir komplo yapabilir ki? Şimdi sırada en popüler komplolardan biri, Ay'a ayak basılmadı teorisi. İnsanlar hala tartışmakta. Neil Armstrong gerçekten Ay'a gitti mi? Yoksa NASA bize devasa bir yalan mı söyledi? Teoriyi savunanlara göre Ay'a iniş aslında bir Hollywood setinde çekildi. Bayrak dalgalanıyor, gölgeler uyumsuz, hatta Ay'da stüdyo ışığı bile görülüyor. Stanley Kubrick gibi yönetmenlerin adının geçtiği bu teori yıllardır gündemden düşmüyor. Yani milyonlarca dolarlık uzay yarışını bırakın, her şey birkaç yeşil perdeyle mi çözüldü? Ne dersiniz?
Bir başka çılgın teori, dünyayı uzaylılar mı yönetiyor? Evet, bu teoriye göre dünya liderleri aslında gizlice uzaylılar. Replitan yani sürüngen ırkı teorisi bu uzaylıların şekil değiştiren varlıklar olduğunu ve dünya siyasetini kontrol ettiğini iddia ediyor. Kafanız mı karıştı? Daha durun, bu teoriyi savunanlar Kraliçe Elizabeth, Barack Obama, hatta Justin Bieber bile aslında birer sürüngen diyorlar. Hayal gücüne hayran kalmamak elde değil, değil mi? Sıra geldi Chemtrails teorisine. Gökyüzünde uçakların arkasında bıraktığı izler bir grup insana göre su buharı değil. Teoriyi savunanlara göre bu izler dünya nüfusunu azaltmak, insanları kontrol altına almak ya da iklimi değiştirmek için kullanılan kimyasal maddeler. Dışarıda yürürken gökyüzüne bir bakın. Uçakların gerisinde bıraktığı izlerden biri size bulaşmış olabilir. Bir başka teori ise Kennedy suikastı. Amerika Başkanı Kennedy'nin ölümünün ardında yatan gerçek hala tartışılıyor. Teoriye göre suikast sadece tek bir silahlı saldırgan işi değildi. CIA, FBI, KGB say say bitmiyor. Hatta bazıları bu komplonun Amerikan hükümetinin içinde planlandığını bile iddia ediyor. Yani Lee Harvey Oswald gerçekten tek başına mıydı yoksa arkada daha büyük bir plan mı vardı? 11 Eylül İkizkuleler saldırısı da komplo teorilerinin merkezinde yer alıyor. Birçok insan saldırının aslında Amerika hükümeti tarafından planlandığını ve savaş bahanesi yaratmak için kullanıldığını düşünüyor. Patlamalar, binaların yıkılışı, hatta uçaklar bile sahteydi diyenler bile var. Bu teoriye göre her şey petrol ve savaş için tasarlanmış bir plan. Ama gerçek ne? Bunu bilmek oldukça zor. Son olarak da dünyanın düz olduğu teorisi. Evet, 21. yüzyıldayız ve hala dünyanın düz olduğunu iddia eden bir grup insan var. Bu insanlar NASA'nın tüm fotoğraflarının sahte olduğunu, dünyanın düz olduğunu ve bizlerin devasa bir komplo içinde yaşadığımızı söylüyor. Dünyanın etrafında dönmeyin, kenarına gelirsiniz demek bile saçma ama bu teorinin dünyada binlerce destekçisi var. İşte tarihin en büyük komplo teorileri. Gerçekler mi yoksa hayal ürünü mü? Kimine göre dünya çok basit değil, her şeyin ardında gizli planlar yatıyor. Peki siz bu teorilere inanıyor musunuz? Hangileri gerçek olabilir, hangileri tam bir saçmalık? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve bu komplo teorileriyle dolu dünyayı keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.